Evladım, hiçbir isteğim yok. Babaannenin mutlaka elbiselerimi alsın. Başka kışlığım yok. Beni memnun etmek istersen iyi çalış, anneni üzme ve babana dua et.
Görecekleri eşyalar üstadın iklimini göstermek bakımından. Mesela üstadın e, müzik zevki hakkında çok bilgisi olmayanlar için üstadın plakları var burada. E, ve üstadın e, çok radyo dinlediği e, ondan kalma radyosu var. E, ayrıca at zevkine ait işte kamçısı var, biyografik belgeler var. E, buradaki göstereceğimiz kısa iklimin haricinde zaten koca bir araştırma merkezi var. E, orada da e, hususen araştırma yapacaklar için e, büyük bir zenginlik var, onu söyleyebilirim.
Babamın, üstadımın bir emaneti nazarıyla baktık bunlara ve üstüne titredik. Çok zor şartlarda koruduk. Apartman dairelerinde koruduk, mahzenlerde koruduk. Bugünlere getirdik. Ee, elhamdülillah. Çünkü bütün davamız üstadın asliyetini muhafaza davasıdır. Asliyetini. Eşyaları da buna dahildir, eserleri de buna dahildir. Fikri de buna dahildir, sanatı da buna dahildir. Biz otuz altı senedir bu mükellefiyet altında yaşıyoruz. Bu diri şuur içinde yaşıyoruz.
Bu odayı neyi hatırlatıyor değil. O kadar çok şey var ki burada. Böyle bakarken tüylerimiz diken diken oluyor. Böyle kendimizi hani derler ya, gözlerim doldu, ağzım kilitlendi. Öyle bir halde oluyoruz.
Buraya geldiğinde araştırmacılar, üstadın kendi el yazısı çalışmaları, mektupları, fotoğrafları hepsine ulaşabilirler. Üstad nasıl çalışmış? Bir eser yaparken nasıl çalışmış? Tamam, bütün eskizleri, şablonları hepsi burada mevcut. Dolayısıyla üstada dair merak edilen, arzu edilen ne varsa hepsine buradan ulaşabilir araştırmacılar. Mesela müdafaları, kendi annesinin ya da ailesinin yazdığı el yazısı notlar, ithaflar, hepsi hepsi burada.
Şu görmüş olduğumuz mendil. Bu mendilin üzerinde e, Üstadın notu var. Üstad bu mendili bin dokuz yüz elli yedi hapsindeyken, Toptaşı cezaevindeyken e, efendim üzerine not düşmüş. Tarih yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz elli yedi Çarşamba. E, Hazreti Fatıma bahsi yazılırken gözyaşım ifadesi var. Yani Üstad hapishanede Çöle İnen Nur kitabının içerisinde bir bölüm olan Hazreti Fatıma bahsini yazarken e, yaşadığı hissiyatı ve döktüğü gözyaşlarını bu e, mendilde zapt etmiş ve, bu, ve bunu da bu şekilde tespit etmiş. Altında da bir not var. E, İnşallah e, hapishanede son gecem.
Erenköy'de oturduğumuz e, köşkün e, kapısı arada bir çalınırdı. İşte çeşitli siyasilerin, çeşitli dede dostu dediğimiz ziyaretçilerin geldiği bir yerde orası. Ee, Bazı günler mesela e, Türkeş'in geleceğini ben küçük çocuk nereden bileceksiniz? Ama bilirdim çünkü Türkeş'in geleceği zaman herhalde partili gençler haber alırdı. Onu karşılamak için bizim evin karşısında dolaşmaya başlarlardı. Ben de anlardım ki o gün Türkeş gelecek. Babaanneme derdim ki babaanneciğim bugün galiba benim arkadaşım geliyor. Onun için ben kravat takabilir miyim? Ee, babaannem bana o gün kravat taktırırdı. Çünkü arkadaşım da kravatlı gelirdi diye. Ee, Özal da e, rahmetli bizim evi ziyaret etmişti bu parti kurmadan önce.
Kızdığı zaman falan hiddet, o kızdığını görmezdik ki biz. Belki kızardı da bizim yanımızda asla öyle bir şey olmaz. Bilmiyorum, Mehmet abim daha iyi hatırlar. O devirleri, yani çocukluk devirlerini. Hiç öyle sert münakaşaların olduğu veya yeni tabirle karı koca kavgaların olduğu bir ortamda biz büyümedik. Öyle şeyler görmedik. Görmedik.
Toptaşı cezaevindeyken Menderes'in idamını öğrendiği anda o anın büyük ıstırabıyla, hüznüyle, e, gazete küpürlerini birbirine yapıştırmak suretiyle gördüğünüz gibi üzerine de bir e, not düşmüş. E, dikkatle bakılacak olursa bazı noktalarında gözyaşı damlaları var. Onlar da e, şey içine alınmış, yuvarlaklar içine alınmış.
Dünyanın en sert ama en yumuşak insanı.
Zindan iki hece, Mehmet'im lafta. Baba katiliyle baban bir safta. Bir de geri adam, boynumda yafta. Halimi düşünüp yanma Mehmet'im. Kavuşmak mı? Belki daha ölmedim.